<laughs> Evet, yeni bir güne uyandım. Evet arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Ben arkadaşlar Enderman ama zengin Enderman. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte malikanemi gezeceğim. Arkadaşlar normalde malikanem vardı ama köy evine geldim arkadaşlar. Yani bu benim başka bir evim. Bir ay falan burada kalacağım. Ben de arkadaşlar size burayı falan göstereceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz, ben yokken bu eve Mahmut amca bakıyor. Mahmut amca nasılsın? İyiyim Enderman, e, Enderman Bey, siz nasılsınız? İyiyim Mahmut amca. Tarlaya baktığınız için ve koyunlarıma falan baktığınız için teşekkür ederim. Arkadaşlar burada normalde Mahmut amca kalıyor. Arkadaşlar o çok fakirdi. Ben de onu geldim bu eve yerleştirdim. Evet arkadaşlar çok fakirdi ama ben de ona bir iyilik yapayım dedim.
Allah razı olsun şey Enderman Bey ya, valla Allah sana bir kere razı olsun. Arkadaşlar bu video like atın. Enderman Bey çok efendi ve çok iyi biri, lütfen ona like atın.
Ha evet arkadaşlar, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şu anda video beğenip kanala abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım, sizlerin desteklerine ihtiyacım var arkadaşlar. Bugün çok iyilik yapacağız. Tek yapmanız gereken video beğenip kanalımıza da abone olmanız arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, belki bir gün size de iyilik yaparım yani arkadaşlar. Size de böyle paralar falan veririm. Tek yapmanız gereken video beğenip kanala abone olmak arkadaşlar. Ya da arkadaşlar sizin için dua ederim yani. Like atıp abone olsanız belki arkadaşlar inşallah benim gibi bir gün zengin olursunuz yani. Neyse Mahmut amca teşekkür ederim. Ben şöyle arkadaşlar ee, biraz fakirler için arkadaşlar bir şeyler hazırlayacağım. Hediye kutuları falan aldım arkadaşlar. İnsanlara yardım etmek lazım arkadaşlar. Sizler de bol bol yardım edin.
Enderman Bey, Enderman Bey bakar mısınız ya?
Allah Allah, bir dakika bakayım ya arkadaşlar. Mahmut amca beni çağırdı. Efendim Mahmut amca, ne vardı?
Enderman Bey, siz uyuyorsunuz diye kaldırmayayım dedim. Yarım saat önce mimarlar e, ve inşaatçılar geldi de siz çağırmışsınız herhalde. Ambarın orada bekliyorlar efendim.
Tamamdır Mahmut amca, sen işine bak. Evet arkadaşlar şöyle bir gidelim bakalım. Evet mimarlar sonuna geldiniz ya. Evet hoş geldiniz. Evet hoş geldiniz, hoş bulduk. Ee, biz e, buraya ne yapacaktık acaba tam olarak? Yani bu ambarı yaptınız, güzel oldu, iyi hoş oldu ama ben buranın bir şehir olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu köyün aslında şehirleşmesi, yani evrimleşmesi lazım arkadaşlar. Yani burada insanlar yaşasın istiyorum. Ben burada tek başıma güzel evimde yaşamak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden sizden buralara yani bir sürü ev yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Sizin de aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Bu arada Enderman yazanlara benden arkadaşlar şu anda kalp. Herkes Enderman yazmayı unutmasın yorumlara. Evet bu arada aklınıza gelen fikirler ne varsa arkadaşlar yazdırın. Ev yapalım yani, bir şehir halinde olsun ama köy evleri olsun ya. Tamamdır, hiç merak etmeyin. Ee, biz köy evleri yaparız ama e, yani yeterli adımımız yok aslında. dört tane beş tane ikimiz var, şu anlık üç kişiyiz. Ama elimizden geldiğince yapacağız, merak etmeyin. Tamamdır Mimar Bey, e, ne kadarsa artık veririz. Hadi bakalım görüşürüz şöyle arkadaşlar. Evet evet güzel olacak, güzel. Şu an adamlarıyla falan konuşuyor.
Evet arkadaşlar, biz de o zaman bugünkü asıl işimize geçelim. Ne yapacağız? <laughs> Arkadaşlar bugün fakirlere yardım edeceğiz tabii ki de. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, beş tane hediye kutusu aldım. Arkadaşlar baya böyle maddi durumu iyi olmayan arkadaşlarımız falan var. Onlara arkadaşlar yardım edeceğim. İlk öncelikle arkadaşlar ne yapacağız? Onlara bir yemek hazırlayalım arkadaşlar, değil mi? Şöyle bir güzel arkadaşlar bir tane pasta koyalım arkadaşlar şöyle hediye kutusunun içine. Bir tane arkadaşlar pasta koyduk. Başka arkadaşlar ne koyalım? Bir tane hatta arkadaşlar şöyle beş tane kurabiye koyalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? beş tane kurabiye koyalım, tamam. Arkadaşlar bir tane de sandviç koyalım. Sandviç yapalım arkadaşlar, böyle yemek falan olsun. İnsanlar yemek falan yesin arkadaşlar. Çünkü açmaş oluyor insanlar arkadaşlar. Ben de her gün e, insanlara yemek veriyorum. Şöyle e, bir tane et koyalım arkadaşlar. Şöyle marul koyalım, domates koyalım. Bir tane daha et koyalım, havuç koyalım arkadaşlar. Marul, domates ve ekmek koyduk mu arkadaşlar? Şöyle tamamdır. Şunları bir dolaba koyalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar, şu sandviçi alalım. Evet, güzel bir sandviç oldu arkadaşlar. Şimdi bunu hediye kutusuna koyalım. Bir de arkadaşlar altmış dört tane e, para koyduk. Evet arkadaşlar, ilk hediye kutumuz hazır. İlk hediye kutumuz arkadaşlar burada. Şunu şöyle koyalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar, hepsini aynı yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, insanlara bakın, bak bir güzel bir şekilde yardım ediyoruz. Hemen arkadaşlar bir tane daha hazırlayalım bakalım. Bunu arkadaşlar hemen şöyle bir tane parayı koyalım. altmış dört tane para. Sonra arkadaşlar kurabiye, pasta filan koyacağım bayağı. Evet şimdi arkadaşlar şöyle kurabiye ile pastayı koyduk. Bir tane de arkadaşlar sandviç yapalım şöyle. Sandviç arkadaşlar bir güzel olsun bakalım. Başka marul alalım, domates alalım, peynir alalım. Sonra havuç alalım. Güzel bir tane arkadaşlar sandviç yapalım. Şöyle arkadaşlar şunları da koyalım bakalım. Arkadaşlar insanların karnına doyması lazım yani. Şöyle kaşarı da koyalım. Havuç da koyduk mu hop. Tamamdır arkadaşlar, şöyle mega bir tane sandviç yaptık. Şunları da koyalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Bu hediye kutusunu hazırladık. Şöyle arkadaşlar bir güzel hazırladım. Bu güzel arkadaşlar. Bunu alacak kişi şanslı. Evet şimdi arkadaşlar böyle hazırladık ama ne yapacağız arkadaşlar? Bu hediye kutularını dört tane hazırladık o kadar. Şimdi arkadaşlar bunları sahibiyle buluşturmamız lazım. Bir güzel arkadaşlar gidelim. Bak arkadaşlar mimarlar da falan benim için çalışıyor. Zengin ve beyefendi beğendirmenim arkadaşlar. Güzel bir şekilde bunları dağıtacağız arkadaşlar her tarafa. Hadi bakalım arkadaşlar, her tarafa dağıtmamız lazım şimdi. Ee, şu ileride arkadaşlar bir tane fakirin evi vardı. Sıra sıra arkadaşlar tüm evleri dolaşıp hepsini arkadaşlar dağıtacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. İnsanlara yardım etmemiz lazım. Bu adamın arkadaşlar evi yıkıldı. Bir bildiğiniz arkadaşlar adamın evi yıkıldı. Ee, ben de arkadaşlar bu adamın evine e, tamir etmesi için şöyle para da bıraktım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, ilk sahibini şöyle e, gördüğünüz üzere arkadaşlar şuraya koydum. Evine gelecektir arkadaşlar. Üstüne arkadaşlar bir tane not yazalım. Hemen yazalım bakalım arkadaşlar. Güle güle kullan kullan dostum yazalım bakalım. Şöyle aşağıda arkadaşlar Enderman yazalım şöyle. Bir tane de gülücük attık mı güzel arkadaşlar. Şöyle Bir tane de not bıraktık. İnsanlar arkadaşlar yardım etmek lazım yani. Mesela adamın evi arkadaşlar yıkılmış. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Ona da yardım etmek gerekiyor böyle. Hemen gidelim arkadaşlar. Başka kişilere de vermeye başlayalım şu hediye kutularını. <laughs> Ben fakir enderman. Evet arkadaşlar, ben fakir enderman ve ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Enderman Bey geldi. Az önce bana şöyle bir tane hediye kutusu verdi arkadaşlar. Bakalım bir de arkadaşlar böyle benim evim patladı. Maalesef arkadaşlar evim patladığı için Enderman Bey de bana güzel bir tane arkadaşlar şöyle e, para e, galiba var bunun içinde. Bir tane hediye kutusu falan verdi arkadaşlar. Ben biraz fakirim maalesef. Zaten eskiden fakirdim. Geldi arkadaşlar bir evimi trolledi. <laughs> Neyse arkadaşlar, inşallah sizler de like atarsanız Enderman Bey gibi arkadaşlar iyi birileri gelir karşınıza. Bu arkadaşlar e, mağarayı, Allah'ın mağarasını arkadaşlar evine evime çevireceğim. Arkadaşlar burası sıcak olur filan arkadaşlar. O yüzden burayı güzel e, bir şekilde eve çevireceğim. Maalesef arkadaşlar ben biraz uzunum ve fakir bir enderman'im arkadaşlar. İnsanlar dış görünüşümde falan ya dalga geçiyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şöyle şuraları da kıralım arkadaşlar. Enderman Bey gibi oldukları sürece arkadaşlar e, sıkıntı yok yani. Şöyle hop hop hop, tamamdır. Şöyle arkadaşlar bu eve güzel bir eve çevireceğim gerçekten. Halı verdi arkadaşlar Enderman Bey bize. O gerçekten çok zengin bir arkadaşlar ve herkese yardım ediyor. İnşallah arkadaşlar herkes öyle biri olur ki dua alır arkadaşlar herkesten. Şöyle şurayı da bir kıralım bakalım. Tamam. Şuraları da kıralım arkadaşlar. Şöyle şuraları da şöyle kapattırsak tamamdır. Arkadaşlar şurayı da şöyle koyalım. Aa bu ne ya arkadaşlar, valla buraları nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Kapı mapı lazım arkadaşlar bize. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle halıları koydum. Bakalım arkadaşlar Enderman Bey bizim için ne hazırlamış. Video like atıp abone olduysanız ben de arkadaşlar bu hediye kutusunu sizler için açıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle görünmez olma hilesi falan da yapabiliyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle şunu açıyorum. Açtım. Şöyle aa arkadaşlar bir tane güzel sandviç hazırlamış. Karnımızı doyururuz. Pasta hazırlamış. Ee, biraz da arkadaşlar altmış dört tane para koymuş ve turta koymuş arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar şükürler olsun vallahi. Fakir arkadaşlar harbiden kötü bir şey. Bunları arkadaşlar koymamız için buzdolabı lazım. Bize fırın lazım, yatak lazım. Ben arkadaşlar en iyisi bunların alışverişini yapayım ve geleyim arkadaşlar. Şöyle evimi de genişleteceğim arkadaşlar biraz daha. Şöyle şuralara da halı koyarız. Tamam arkadaşlar bir güzel bir şekilde e, evimizi falan genişleteceğiz, merak etmeyin. Şuraları da arkadaşlar kıralım. Tamam. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar güzel güzel, artık bir şekilde buraya kafamızı sokacağız yani. Başka bir çaremiz yok arkadaşlar yani. Buradan başka gidebileceğim bir yer yok. Tamam. Buraları da arkadaşlar kırdım. Aslında Enderman Bey'in yanına gidebilirim ama arkadaşlar biraz ayıp olur. O yüzden utanıyorum. <laughs> Neyse hemen arkadaşlar şuraları da kırdık. Tamamdır arkadaşlar, mobilya alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi gittim aldım. Ve geldim arkadaşlar, şöyle bir güzel hallettim arkadaşlar, tamamdır. Evet hemen şöyle gidelim bakalım. Şu yatağa koyalım. Şu yatağa koyalım bakalım. Şöyle şunları da koyalım bakalım arkadaşlar, tamamdır. Şöyle saati de bir tane tarafa, buraya da şey koyduk mu? Güzel arkadaşlar, bir tane buzdolabı falan lazımdı. Onları gidip aldım arkadaşlar. Ee, Yani Allah razı olsun arkadaşlar. Valla birazcık e, para verdi ve bunları alabildim yani. Buna da şükür arkadaşlar. Şöyle şurayı da koyalım bakalım. Şuraya da arkadaşlar bir tane saat koyalım. Evet güzel. Arkadaşlar şuraya da bir tane ışık koyduk mu? Çok güzel oldu. Bir tane de arkadaşlar şöyle kapı çektireceğim buraya. Şu arkadaşlar yemekleri şuraya koyalım bakalım. İdeali kullanacağız arkadaşlar bunlara. Ama biraz karnım acıktı. Ben bir tane de sandviç yiyeyim. Evet arkadaşlar sizler de bu arada e, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Solda arkadaşlar kanalım çıktı. Ona abone olursanız çok mutlu olurum. Ve sağdan da arkadaşlar bir tane video çıktı. Onu da izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, o videoyu tıklayın şu anda. Tıkla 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 tıkla. Bir sonraki görüşmek üzere arkadaşlar. Size çok seviyorum ve bay bay. Tıklayın.